Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu borsaya başlamadan önce bunları kesinlikle bilmen gerekiyor. Bunları yaparsan kaybınızı minimum, kazancınızı en yüksek seviyeye çıkarabilirsiniz. Videomuzun içerisinde finansal temel bilgiler, yatırım hedefleri, risk toleransı, işlem stratejisi, araştırma ve bilgi toplama, işlem platformu, aracı kurum seçimi nedir? Bunlarla ilgili video olacak. Sonuna kadar izlersen kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Portföy dezenfeksiyon nedir? Temel ve teknik analiz, emir türleri, vergi ve hukuki konular, psikolojik hazırlık. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz ve kanalımıza abone olursanız eğitici bir video olacak sizler için. Dilerseniz videoya geçelim. Öncelikle finansal temel bilgiler nedir? Borsada işlem yapmaya başlamadan önce temel finansal terimleri ve kavramları öğrenmelisiniz. Bu terimler arasında hisse senedi, endeks, portföy, sermaye piyasası gibi kavramlar bulunuyor. Yani endeks nedir, hisse senedi nedir? Bunu bilmeniz gerekiyor öncelikle. Yatırım hedefleri hangi amaçlarla borsada işlem yapmak istediğinizi belirlemeniz önemlidir. Yani kısa vadeli spekülasyon, uzun vadeli yatırım veya bir gelir kaynağı oluşturmak gibi hedeflerinizi kendinize belirtmeniz gerekiyor. Yani kendinize şu soruyu sormalısınız. Ben alsat yaparak kısa vadede kazanç elde etmek mi istiyorum yoksa uzun vadeli bir yatırımcı mıyım? Öncelikle bunu kendinize belirlemeniz gerekiyor. Risk toleransında ise kendi risk toleransınızı değerlendirmelisiniz. Borsa yatırımları her zaman risk içeriyor. Bu nedenle ne kadar risk alabileceğinizi belirlemelisiniz. Yani yatırım tavsiyesi verenlere itibar etmeyin. Şu hisseyi alın, şu hisse çok popüler diyenlere kesinlikle kulak vermeyiniz. Çünkü riskinizi kendinize göre belirlemeniz gerekiyor. %100 kazançla ya da %50 kazançla sizler kendinizce çıkarın diyebilmeniz gerekiyor. Yani kar her zaman cebe yakışır. Yani 100 liraya 10 lira kazanmak bile bir kardır. Bunu özellikle unutmayınız. İşlem stratejinde ise borsada işlem yapmadan önce bir strateji oluşturmalısınız. Herkesin kendine göre bir stratejisi var. Bu stratejiyi nasıl uygulayacağınız ve risk yönetim prensiplerini öğrenmelisiniz. Kendinize has bir strateji oluşturduktan sonra kendinize has bir satış yapmanız gerekiyor. Yani kimseye kulak asmadan. Araştırma ve bilgi toplama ise işlem yapmayı düşündüğünüz şirketleri ve endeksleri araştırmalısınız. Haberler, finansal raporlar, analist önerileri gibi kaynakları kullanarak bilgi toplamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Türk Hava Yolları'na yatırım yapmayı düşünüyorsanız öncelikle Türk Hava Yolları'nın aylık, yıllık bilançosuna bakmanız gerekiyor. Kârda mı, zararda mı bunları öğrenmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki herhangi bir hisse senedi alırken bir işlem platformu ve aracı kurum seçmeniz gerekiyor. Borsada işlem yapabilmek için bir işlem platformu, aracı kurum seçtikten sonra aracı kurumunuzun güvenilir ve düşük komisyonlarla işlem yapma imkanı sunması önemlidir. Ne demek istiyoruz burada? Örnek veriyorum, yine Ziraat Bankası'nı kullanıyorsunuzdur. Ziraat Bankası müşterisinizdir. Buradan işlem yapmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum, bunun Komisyon ücreti diyelim alış satışta 1 lira. Örnek veriyorum, başka bir X kurumuna gittiğinizde bu 40 kuruştaysa ne kadar düşük oranlarda komisyon tutarı ödüyorsanız oralara yönelmeniz daha doğru olur sizler açısından. Portföy diversifikasyonu da şu şekilde oluyor. Portföyünüzü çeşitlendirmeniz riskinizi azaltmanıza yardımcı oluyor. Farklı sektörlerden ve farklı varlık sınıflarından hisse senetleri veya diğer yatırım enstrümanları alarak çeşitlendirme sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, yine her zamanki gibi bir tane hisse senedi aldınız diyelim, zararınız %50. Maliyet düşürerekten zararınızı bir nebze düşürebilirsiniz veyahut da bir tane değil de portföyünüze 5 tane şirket ekleyebilirsiniz. Yani örnek veriyorum, X şirketi, Y şirketi, Z şirketi, D şirketi, F şirketi, ne kadar çok ya ortalamanızı ne kadar şirkette yatırım yaparak kullanırsanız, örnek veriyorum X şirketi %30 getiri sağlarken diğeri %10 düşüş yaparsa kaybınızı çok bir nebze de düşürmüş oluyorsunuz. Hani karınız da ona göre artıyor, zararınız da ona göre artıyor. Bilginiz olsun. Şimdi önemli bir konu temel ve teknik analiz. Borsa yatırımlarından temel analiz ve teknik analiz gibi yöntemleri öğrenmeli ve kullanmalısınız. Bu analizler yatırım kararlarınızı desteklemek için kullanışlıdır. Emir türleri: borsada işlem yaparken farklı emir türleri, piyasa emri, limit emri, stop loss emri vesaire öğrenmeniz gerekiyor. Her bir emir türünün farklı kullanım alanları vardır. Yani kısacası temel ve teknik analizi bir nebze de YouTube kanallarında mevcut. Udemy tarafından eğitimler satılıyor düşük miktarlarda. Hiçbir şey yapamıyorsanız YouTube videolarını izleyebilirsiniz. Teknik analiz nedir, temel analiz nedir? Bunlarla ilgili de videolar gelecek. Bilginiz olsun. Kanalı takipte kalınız. Devam edelim. Vergi ve hukuki konularda borsa işlemleri vergiye tabi olabiliyor. Bu nedenle vergi yasalarını ve yatırım gelirlerinizi anlamalısınız. Ayrıca borsada işlem yaparken yasal düzenlemelere uymanız gerekiyor. Yani herhangi bir platformda kesinlikle yatırım tavsiyesi vermemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, X kullanıcıysanız orada mesela Türk Hava Yolları'ndan garanti alın, kesin alın, kesinlikle yatırım tavsiyesidir gibi cümleler hukuken suç oluyor. Bilginiz olsun. Psikolojik hazırlık bölümünde borsada duygusal kararlar vermekten kaçınmalısınız. Sabır, disiplin ve psikolojik hazırlık borsa işlemlerinde başarının anahtarıdır. Yani bir ürünü, bir hisse senedini aldıktan sonra %20 değer kaybetti diye hemen zararla satış yapmamanız gerekiyor. Biraz disiplinli, biraz sabırlı ve daha çok sabırlı olmanız gerekiyor aslında. Biraz psikolojik hazırlık ama daha çok sabır oranı daha iyi bence.
Yani kısacası borsaya başlamadan önce iyi bir eğitim almak veya gerekli bilgi edinmek önemli. Ayrıca riskleri anlamak ve uygun bir strateji oluşturmak da başarılı bir borsa yatırımcı olmanızı destekleyecektir. Unutmayın ki borsada işlem yapmak risk içeriyor ve sermayenizin bir kısmını kaybetme olasılığınız da vardır. Bu nedenle dikkatli ve bilinçli bir şekilde işlem yaptığınız sürece zararınızı minimalize oranda düşürüyor oluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Bir örnek verecek olursak, bir şirkete ortak olmak istiyorsunuz diyelim. Hisse senedi aldınız. Öncelikle bu şirketin yıllık bilançosu, aylık bilançosu, yani günlük yüzde kaç oranında artıyor? Çok mu popüler? Yatırımcı oranı ne kadar? Yani kaç kişi bu şirkete yatırım yapıyor? Şirketin öz kaynakları nelerdir? Demirbaşları nelerdir? Elde edilen geliri kullanma faaliyeti nelerdir? Bunları bildiğiniz sürece, örnek veriyorum, Türk Hava Yolları bu yılki bilançosu 2 milyar TL olarak açıkladı varsayıyoruz. Yani bu sizin için önemli bir bilgi ise bu şirkete yönelebiliyorsunuz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Örnektir bu. Bilginiz olsun. Yani borsada kaybetmek de var, kazanmak da var. Sonuçta paranızı bir şirkete bağlıyorsunuz. Dilerim hepiniz çok çok kazanırsınız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize bol bol kazançlar diliyorum. Kanalımız gitgide büyüyor. Hepiniz, bunlar sizlerin sayesinde. Ben de bildiklerimi aktarıyorum. Araştırdığım şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun devamı gelecek, gelmesi gerekiyor. Çünkü temel analiz nedir, teknik analiz nedir? Bunlar üstünde bildiklerimi daha üzerinde durmam gerektiğini düşünüyorum. Dilerseniz sizler de bana abone olarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni çok çok önemli. Ancak bir o kadar da bu videonun ne kadar kişiye ulaştığı bir o kadar da çok önemli. Dilerseniz bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşaraktan borsa yatırımcısı, küçük yatırımcıysanız eğer ki öğrenci kardeşlerim olabilir ki ben de keza öğrenciyim. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok hani bilinçli bir yatırımcı olacağımızı düşünüyorum. Yorum yapmayı unutmayınız, abone olmayı unutmayınız. %90 oranında abone olmayan kullanıcılar izliyor. Yani bu oran 100 kişide 100 kişi izliyorsa 90 kişisi abone değil, 10 kişisi abone. Abone olmak ücretli değil. Yani <laughs> herhangi bir ücret vermiyoruz YouTube'a. Buraya kadardı. Hoşça kalın, dostça kalın diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Umarım her aldığınız hissede güzel güzel kazançlar elde edebilirsiniz.